Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Irmak'ın,
Benim takipçilerimin ismini yazıyoruz bakın.
evet, dişi de çıktı Irmak'ın. Yorumlarda isimlerinizi yazmıştınız. Biz de buraya yazdık böyle.
Bir de böyle.
Bir de böyle.
Çok güzel.
Evet. Şimdi videonun sonunda Irmak buraya Sima yazdı. Şimdi Murat yazacak.
Kalp Murat.
Evet, bu defterlerimiz yeni geldi.
Tamam.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Çok güzel, rengarenk yazıyor. Irmak'ın yazması zaten mükemmel başlı başına.
Evet.
Çok mükemmel yazı yazar.
Evet.
Tren gibi oldu birisi.
Bazen öyle şeyler olur.
<laughs> Bir dakika bak.
Desen yap.
Mesela Efe,
Efe Arı.
Elif vardı. Ondan sonra
Anne ben Ayşe Mece'yi de çok seviyorum. Onu da yazar mısın?
Ecrin, Su,
Ecrin Su.
Ayşe.
Sınıf arkadaşım.
Sınıf arkadaşım değil. Bunlar yorumlara isimlerini yazanlarını.
Evet. Ama birisinin adı Ecrin.
Görüşürüz arkadaşlar. Biz devam edeceğiz.
Görüşürüz.
En sonunda size göstereceğiz.